Bir konseri beğenmemek normaldir. Fakat cezalandırmaya çalışmak. Bugün birlikte Manifest konserine gidiyoruz. Çok eski kovboy botlarım vardı. Kullanmadığım kolyeleri bu şekilde taktım. Çok tatlı durmadılar mı? Kalın bir kemer, üzerine ceket, küçük bir ayıcık değişikliği. Hemen konser alanına geldik. Bundan sonrasını size şovla baş başa bırakıyorum kızlar.
Alkış yok ancak film snap. Zaten güzel outfit yakışıyor tam matchlik saat. Ortasındayım, kafası gelecek. T N T. İkinci adımı koşarak gelenler var. Dereden su getirsem arınlamasın ama sen yine kendini sakla. Aşkı bensiz öldürüyor. Bütün hisleri ben sana verdim. Neden aşkımı yerlere serdin? Sen de ben yedim. Bir kere de sabret. Yaptığın her şey yanlış. Diyor bana affet. Olamaz bizim gibi.
O kadar güzeldiniz ki kızlar. Sahne size çok yakışıyor. Böyle parlamaya devam edin.